Selamun Aleyküm. Damla'nın Kokoş Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yıldızlı popcorn motifin yapılışını göstermek istiyorum. Ben daha önceden bu şekilde motiflerimi yapmıştım. TV önü battaniyesi yapacağım. Bunlar daha önceden yaptığım motifler. Şimdi bu motifin yapılışına geçeceğiz. Koton ip kullanıyorum. 2,5 milim tığ ve makas kullanıyorum. Gerekli olan malzemeleri söyledikten sonra motifimizin yapılışına geçebiliriz. Şimdi öncelikli olarak sihirli halkamızın yapılışıyla başlıyoruz. Ben başlangıç trabzanımı biliyorsunuz bu şekilde yapıyorum. Şimdi birinci trabzanımı yaptım. Şimdi ikinci trabzanımı yapıyorum. Bu sihirli halkanın içerisine 16 adet ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi 1, 2 tane yaptım. Geriye 14 adet ikili trabzan kaldı. Şimdi trabzanlarımızı sihirli halkamın içerisine yapıyorum. Notlarınızı alabilirsiniz. Birincisi sihirli halka, ikincisi sihirli halkanın içerisine 16 adet ikili trabzan yapıyoruz diye notunuzu alarak gidebilirsiniz. Şimdi şu şekilde yapıyoruz. Sayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Son 3 tane kaldı. 14, 15 ve 16. Tekrar sayalım ki hata olmasın. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bakın şu da başlangıç trabzanım 16. Şimdi bu sihirli halkanın içerisine 16 adet ikili trabzan yapınca sihirli halkamı ufaltıyorum. Bu ipi de şöyle aldım. Şu 1 ile ikinci trabzanın şu tam orta noktasından tığımı geçirip kaydırma yöntemi yapıyorum. Şimdi bakın başlangıç trabzanımı yaptım. Bir üst sıraya geçtim. Arada bir zincir. Yine aynı, bakın şu aynı derken bakın yani şu nokta birleştirme yapmış olduğum yere ikili trabzan yapıyorum. Arada bir zincir var. Hemen yanındaki boşluğa geçiyorum ve bu ipi de arkadan yürütüyorum. İkili trabzanımı yaptım. Arada bir zincir, hemen yan boşluğa geçip ikili trabzan yapıyorum. Arada bir zincir. Hemen diğer boşluğa geçtim. Arada bir zincir var. Tığımın başına ip aldım ve ikili trabzan yapıyorum. Arada bir zincir var. Yani burada hiçbir boşluğu, yani şu hiçbir boşluğu, ilmeği yani atlamadan ikili trabzan yapıyoruz. Fakat arada bir zincir var. Şöyle bir zincir yapıyorum. Videoyu buralarda kesmeyeceğim.
Bakın bir zincir çekiyorum. Hemen gelen ilk boşluğa ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir zincir. Toplam 16 tane yuva olacak. Bakın bir zincir çektim. Tekrar bir zincir, boşluğa battım. Sayalım bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane. Fakat şimdi bir zincir çekeceğim ve başlangıç trabzanın tepe noktasına batınca burası da 16. yuvamız olacak. Hemen kaydırma yöntemiyle yan boşluğa geçiyorum. Bir üst sıraya geçiyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı boşluğa yan yana 5 adet ikili trabzan yapıyoruz. 2, 3, bakın 4 ve 5. Yan yana 5 adet ikili trabzan yapınca ilk trabzanımız 1, 2, 3, yani 3 zincir çektiğimiz yer. Buradan 3. zincirden tığımı geçirip bu şekilde 1, 2, 3 zincir arada, mısır patlağı da denilebilir, popcorn da denilebilir. Bundan yapıyorum. Arada 3 zincir. Hemen yan boşluğa geçtim. Hemen ikili trabzan yapıyorum. Yine yan yana 5 adet. 3, 4 ve 5. Bakın şu ilk trabzanın şu tepe noktasından tığımı geçirdim ve popcornumu oluşturdum. Arada 1, 2, 3 zincir var. Şimdi videomu kapatıyorum. Bu şekilde bütün boşluklara yan yana 5 adet ikili trabzan yapıp popcorn yapalım ve sıramızın sonunda görüşelim inşallah. Sıramın sonuna geldim. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bakın şu tepe noktasından birleştirip kaydırıp şu yan boşluğa da kaydırma yöntemiyle geçiyorum. Tekrar 3 zincirle yükseldim ve yan yana 5 adet ikili trabzan yapıyorum. 3, 4 ve 5. Şimdi bu sıramızda evet 3. bakın 1, 2, 3, 3. zincirden bu halkayı aldım ve 1, 2, 3 zincir yine arada bu boşluğa geçiyorum. 1, 2, 3, 4, yan yana 5 tane ikili trabzanımı yapıp tekrar bir popcorn yapıyorum. Arada 3 zincir. Tekrar yan boşluğa geçiyorum. Yan yana 5 adet ikili trabzan yapıyorum. 4 ve 5.
Ve buradan aldım. 1, 2, 3 zincir. Bakın 1, 2, 3 tane yaptım. Tekrar bu boşluğa geçiyorum ve yan yana 5 adet ikili trabzan yapıyorum. 3, 4 ve 5. Bu sıramızda bakın bunu da aldım. Buradan çektim ve duruyorum. Bakın. Bu sıramızda yan yana böyle 4 tane 1, 2, 3, 4 tane popcorn yapıp artık köşeleri oluşturacağız. 6 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen yan boşluğa, gelen boşluğa yan yana 5 adet ikili trabzan yapıyorum. 3, 4 ve 5. Hemen arada 1, 2, 3 zincir. Hemen gelen yan boşluğa geçiyorum. Yan yana 5 adet ikili trabzan. Köşeleri oluşturuyoruz burada. Her bir 4 popcorn'dan sonra 6 tane zincir çekeceğiz. Bakın 3 zincir çektim araya. Hemen yan boşluğa geçiyorum. Yan yana 5 adet ikili trabzan yapıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın 3 tane oldu. Bir tane daha yapınca 4 olacak. Daha sonra 6 tane zincir çekiyoruz. 4 tane olacak köşemiz zaten. Şu noktada görüşelim inşallah. Sıra sonuna geldim. 6 zincir çekiyorum bu sıranın sonunda artık. 2, 3, 4, 5, 6. Hemen tepe noktasından kaydırma yöntemiyle birleştirip yan boşluğa kayarak geçtim. Şöyle göstereyim. Ne yapmıştık? Yan yana 4 adet popcorn yapıp 6 zincir çekip ilk köşeyi oluşturduk. Tekrar yan yana 4 adet popcorn yapıp 6 zincir çekip ikinci boşluğun köşemi oluşturdum. 1, 2, 3, 4 popcorn yapıp 6 zincir çektim. Üçüncü köşeyi oluşturdum. 1, 2, 3, 4 popcorn yapıp bakın 6 zincir çekip artık birleştirme yapıp toplam 4 köşe yaparak köşeleri oluşturduk. Şimdi bu sıramızda bakın 1, 2, 3 zincirle yükseldim. Tekrardan yan yana 5 adet ikili trabzan yapıyorum. 4, 5. Burada artık saymanıza gerek yok. 1, 2, 3 zincir aralar sizi motif yönlendirecek. Bakın buralara popcorn yapıyorsunuz. Köşeyi göstereceğim sizlere. Hemen boşluğa geldim. Yan yana 5 adet ikili trabzan yapıp popcorn oluşturalım. 4 ve 5. Bakın. Hemen popcornumu oluşturuyorum. 1, 2, 3 zincir aralar. Yan boşluğa geçtim ve bir popcorn da buraya yapacağım.
Yan yana 5 adet ikili trabzanımı yaptım. Bakın köşeye geçerken buraya bir zincir çekiyorum. Tığıma ipi doluyorum. 6 adet ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Köşedeyiz bakın. Ara 2 zincir. Tekrar aynı noktaya yan yana 6 adet ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi bakın burada bir zincir çekip öyle geçtik. Dolayısıyla buraya da bir zincir çekeceğiz. Buralar birer zincir. Artık bu noktadayız. Yan yana 5 adet ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Hemen popcornumu oluşturuyorum. Artık videoyu kapatabilirim. Aralar 3 zincir. Şimdi burada bakın buralara da hep popcorn yapıyoruz. Şu köşelere şu işlemin aynısını uyguluyoruz. Bakın 6 tane ikili trabzan, ara 2 zincir, 6 tane ikili trabzan. Şimdi sıramızın sonunda görüşelim. Bakın geldim 6 tane son ikili trabzanı yaptım. Bir zincir çekip birleştirmemi yapıyorum. Kaydırarak yan boşluğa geçiyorum. Bakın örgü artık bizi yönlendirecek. 1, 2, 3 zincir çekip bu boşluğa yine bir popcorn yapalım. 3, 4, 5. Yan yana hep 5 tane ikili trabzan yapıyorsunuz. Aralarımız hep 3 zincir. 2, 3. Bakın bu boşluğa geçtim. Yine popcorn yapıyorum. 4, 5. Şimdi köşeye geçerken ne yapıyorduk? Köşeye geçerken ve köşeden çıkarken hep bir zincir çekiyoruz. Bir zinciri çektim. Bakın şuradaki bir zincirlik yere şu aradan geçip ikili trabzan yapıyorum. Şimdi şu noktadan itibaren artık gördüğümüz her bir boşluğun içerisine ikili trabzan yapıyoruz. Yani örgü bizi yönlendiriyor artık. Bakın gördüğüm her bir noktaya ikili trabzan yapıyorum. Yalnız köşedeyim bu iki zincirlik yerde. Buraya yan yana iki tane ikili trabzanı yapıyorum. Gene iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı noktaya yan yana iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu boşluktayız. Artık bu boşluklara da yan yana ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Bu şekilde. Şöyle bakın. Şu aradayız. Bir zincirlik yer. Buraya da ikili trabzan yapıyorum.
Ve köşeden giderken de bir zincir çekip artık bu boşluğa geçiyorduk. Yan yana 5 adet ikili trabzan. Devam ediyoruz. Gösterdiğim gibi. Şimdi sıramızın sonuna kadar ilerleyelim ve sıra sonunda görüşelim inşallah. Sıramızın sonuna geldim. Bakın bu bir zincirlik yere de ben trabzanı yaptım. Yine çıkarken bir tane zincir çekip tepe noktadan ipimi kaydırıyorum ve yan boşluğa da bu şekilde kaydırarak geçiyorum. Tekrar 3 zincir çekip yan yana 5 adet ikili trabzan yapıp bir üst sıramıza geçip popcornumuzu yapıyoruz. Bakın 3. zincirden tığımı geçirdim ve bakın bir zincir çekip buraya geçiyorum. Şimdi bu bir zincirlik boşluğa da ikili trabzan yapıyorum. Şimdi gördüğünüz bütün bu boşluklara tekrardan yan yana ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde her bir boşluğun içine yan yana ikili trabzanlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Ta ki köşeye kadar, köşeye geldim. Şimdi köşede yine köşenin içerisine yan yana ikili trabzan yapıyorum iki tane. Yine arada iki zincir, tekrar yan yana ikili trabzan yapıyorum. Yine gördüğümüz her bir boşluğun içerisine bir adet ikili trabzanı yaparak ilerliyoruz. Şöyle de göstereyim. Şimdi burada artık gördüğünüz gibi her yeri yapalım ve sıranın sonunda görüşelim inşallah. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Sıramın sonuna geldim. Tepe noktasıyla birleştiriyorum. Bakın burada da şu bir zincirlik alana kaydırma yapıyorum ve başlangıç trabzanımı yapıyorum bu şekilde. Artık bu bir zincirliğin üstüne başlangıç trabzanım geldi. Şimdi şu boşluklara ikili trabzan yapıyoruz artık hep. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken nokta şu. Bu bir zincirlik boşlukların üzerinde birer tane trabzan olacak sadece. Geri kalan bütün boşluklarımıza yan yana bir adet ikili trabzan yaparak ilerliyoruz. Bu şekilde ta ki köşeye kadar birlikte gidelim. Şimdi bu köşeye geldim. Yine yan yana iki tane ikili trabzan yapıyorum. Arada iki zincir var. Tekrar aynı noktaya yan yana iki adet ikili trabzan yapıyorum ve yine bu boşlukların içerisine birer adet ikili trabzan yapıyorum. Şimdi burada artık kesiyorum. Artık popcorn işimiz zaten bu sırada bitmişti. Şimdi şu sıranın sonuna kadar ilerleyelim ve sıra sonunda görüşelim inşallah. Şimdi sıra sonuma geldim oldum. Her bir boşluğun içerisine ikili trabzan yaparak ilerliyorum. Bakınız.
Bakın şu bir zincirlik yere de bir tane ikili trabzan yaptım. Zaten ilk başlangıç yerimde de bir tane ikili trabzan var. Şu bir ile ikinci trabzanın orta noktasından kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum artık. Şuralarda da bakın daha net gözükür. Yani her bir boşluğa ikili trabzan yaptım. Şu bir zincirlik yere bir tane ikili trabzan yaptım. Hemen hiç zincir yok arada bakın. Zincir olmadan bu bir zincirlik boşluğa atlayıp buraya da ikili trabzan yaparak ilerledim. Böylece düz bir görüntü oldu. İpimi de kestim. Motifim de bitti. Bu şekilde. Çok da güzel oldu. TV önü battaniyesi olarak yapacağım bu siparişimi. Yıldızlı motifim bu şekilde bitti. Evet, motifim bitti. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.